Cinlerin metafizik alemden görünen fiziki aleme geçişinde çeşitli sebepler vardır. Ya bizim alemimizde manyetik bir hadise vuku bulur, ya iki alem arasında bir menfez, koridor meydana gelir ya da medyum özelliğine sahip bir kişi bilerek veya bilmeyerek bünyesi gereği buna vesile olur. Yoksa hiçbir cin kendi aleminin hudutları dışına kendi iradesiyle çıkamaz. Aynı dünyada olmamıza rağmen boyut farklılığı bir hakikattır. Cinler canları istediği zaman metafizik alemden fizik alemine geçemezler. Cinler kendi alemlerinden şehadet alemine geçtiği zaman rastgele kişilere musallat olamıyor, herkese tesir edemiyor. Ancak doğuştan medyumluk özelliği olan insanlarla muhatap olabilir veya bünyesinde bir menfez,